Acun Ilıcalı'nın Survivor pişmanlığı, kansız adam sevmem. Survivor yeni sezonda All Star formatında yayınlanacak. Yarışmacıları açıklayan Acun Ilıcalı, Survivor'a keşke almasaydım dediğin kimse var mı sorusu üzerine çarpıcı bir itirafta bulundu. Nankör ve kansız gibi sert ifadeler kullanan Ilıcalı, isim vermemeyi tercih etti ama verdiği bilgilerle bahsettiği kişinin kim olduğu ortaya çıktı. Gözlerin çevrildiği eski yarışmacıdan ise eski patronuna cevap geldi. Survivor All Star iki bin yirmi dört yarışmacılarını sosyal medya hesabından açıklamaya devam eden Acun Ilıcalı, son olarak oyuncu Furkan Kızılay'ın kadroda yer alacağını duyurdu. Ünlü televizyoncu, katıldığı programda, yapımcısı olduğu çok izlenen yarışmaya dair dikkat çeken açıklamalar yaptı. Çocuğu biz ünlü yaptık YouTube programından Nur Tuğba Namlı'ya konuşan Ilıcalı, pişman olduğun, Survivor'a keşke almasaydım dediğin kimse var mı sorusunu yanıtladı. Var, birkaç kansız çıktı. Çocuğu biz ünlü yaptık, bizim sayemizde dizide oynuyor. Survivor'ı soruyorlar, Survivor'ı bana sormayın diyor. Ben de aradım. Kardeşim meraktan soruyorum, sen nasıl ünlü oldun dedim. Survivor'dan oldum ama çıktıktan sonra bölümleri seyrettim. Bana yanlış olmuş dedi. Çıktıktan sonra sen bizim kanalda programda yaptın dedim. A, a evet dedi. Kansız adam sevmem. Elli dört yaşındaki yapımcı, nankör insan sevmem, kansız adam sevmem. Dokunduğum insanların birçoğu hakkımda güzel şeyler söylüyor. Hayatımda kimseden teşekkür istemedim. İnsanlar bana bakışıyla bunu ifade ediyor zaten. Nankörlüğü affetmem. Hayatta en affetmeyeceğim şey kibir ve nankörlük, bu ikisi olmayacak. Sonuçta bunlar genç insanlar, bazen hepimiz hata yapıyoruz. İnşallah hatasını anlar, pişman olur diye düşünüyorum. Kin tutan biri değilim ifadelerini kullandı. İşte o kişi, Acun Ilıcalı'nın isim vermediği kişinin, iki bin on altı sezonunda Gönüllüler takımında yer alan ve T V sekizde Para Bende adında programın sunucularından Serkay Tütüncü olduğu anlaşıldı. İhtimali bile yok Avatar lakaplı Çağan Atakan Arslan'a karşı finalde kaybeden Serkay, yarışma sonrası basın mensuplarının kendisine Survivor'la ilgili soru yöneltmesini istememişti. Başarılı performans sergilediği Survivor'ın ardından oyunculuk kariyerine adım atan Tütüncü, birçok dizide kamera karşısına geçmişti. Survivor Serkay, yarışmaya gitmeden önce de gittikten sonra da izlemedim. Yeniden katılmamın ihtimali bile yok, öyle söyleyeyim. Bu konudan bahsetmeyelim açıklamasıyla şaşırtmıştı. Serkay Tütüncü'den Acun Ilıcalı'ya cevap. Ilıcalı'nın sert sözleri üzerine, Serkay Tütüncü'den cevap geldi. iki nokta iki milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşım yapan Tütüncü, eski patronu da etiketleyerek şu ifadeleri kullandı. Yıllardır televizyon programları yapıyorsun, yapımcılık yapıyorsun, kanal sahibisin falan, senin programına gelip varını yoğunu koyan yarışmacına kansız diyorsun. Ne kadar ayıp yaptığın.
Kansız değilim Acun abi, çok şükür kapında dilenecek kadar karaktersiz de değilim. Konuşmamızı gayet net hatırlıyorum. Röportajım sonrası telefon konuşmamızı da gayet net hatırlıyorum. Nedenlerini sana güzel bir dille anlatmıştım ve birçoğunda haklı olabilirsin. Kaçırmış olabiliriz demiştin. Para bendeydi, Survivor görüntülerini izlemediğim dönemde kabul etmiştim. Bilseydim o kadarını, emin ol kabul etmezdim. Bunu da sana telefonda söylemiştim. Ama yine dinlememişsin belli ki. Sana el pençe divan olmak gerekiyor sanırım kansız olmamak için. Ben hiçbir zaman onlardan olmadım. Kusuruma bakmayacaksın. Ben oraya gelmek için kimseye yalvarmadım. İnternetten başvurdum. Elemelere geldim. Seçildim ve sonuna kadar da yarıştım ve bitti. Kariyerimi All Star üzerine kurmadığım için özür dilerim. Kariyerimi All Star şampiyonluğu üzerine kurmadığım için özür dilerim ya gerçekten. Survivor ile ilgili detaylara girmeyeyim bence. İyice canımız sıkılmasın. Hadi eyvallah.